Sağ olun. Aslında reklam arasında farklı planladık ama ters yapalım isterseniz. Çünkü size bir asist geldi.
Evet.
E, hukuken nasıl bir yol izlenir, neler olur biter diye. Devamında az sonrayı bir kez daha söyleyeyim. Ertan Aksoy herkesin o e, sorduğu soruyu, bu pazar seçimi olsa klişesini de soracağım. Sürecin seçmendeki karşılığını da soracağım. Öyle de tamamlarız. Hem Bilal Erdoğan haberleri ne düşündürüyor size hem de sistemde e, oldu ki yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aklından böyle bir yol geçtiğine ilişkin atıf var. Bu adaşınızdan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu ki seçim bir kez daha kazandı. İşte sağlık sorununu gerekçe gösterir, başka bir şeyi gerekçe gösterir ve atadığı Cumhurbaşkanı yardımcısını görev süresinin sonuna kadar, ki o kişi bu iddiaya konu Bilal Erdoğan, ilk görev süresini tamamlattırır. üç dört yıl boyunca devam edebilir şeklinde bir tez ortaya koydu. Size de bir asist yaptı. Ne düşünürsünüz?
Sevgili Can Coşkun, benim bildiğim kadarıyla Türkiye Cumhuriyeti yüz üç yıl önce kurulduğunda hilafetin kaldırıl, ılgasına hatta diye başlar, saltanatın kaldırılmasına ve e, hakimiyetin bila kaydı şart millete ait olduğuna dair bir e, anayasada hüküm var. Ve e, birinci mecliste kürsünün arkasında, yani meclis başkanlık kürsünün arkasında da hakimiyet bila kaydı şart milletindir diye Arapça yazıyla bir levha vardır.
Hı hı.
E, benim bildiğim kadarıyla e, bu kural değişmedi.
Hı hı.
Saltanat geri gelmedi. E, Türkiye Cumhuriyeti hala şu ya da bu şekilde sandıktan çıkan iradeyle e, tecelli ediyor. Anayasada da atanmış kişiler Cumhurbaşkanı yardımcısı, seçilmiş kişiler değil. Seçimle gelseler e, belki Cumhurbaşkanı yardımcısı e, bu dediğiniz olabilir.
Hı hı.
Ama şunu hep söylüyorum ben. Uzun lafın kısa sevgili Ertan Aksoy bunu halka her dakika soruyordur iç içeler.
Tabii.
Türkiye'de hukuk devleti kalmadı ki. Anayasa kalmadı ki. Yani şöyle düşünüyorum hep. Bırakın iki defa seçildiği için Erdoğan seçilemez lafını. Yani Erdoğan bugün hep söylüyorum, Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanımız dese ki ben adayım kardeşim dese. Kim buna işte Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, bir kısım partiler, aa olamaz filan ben siz... E kim karar verecek? Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu olur derse ne olacak? Ya anayasa, anayasayı zaten iki yüz bin kere, üç yüz bin kere deldik. Yani atıyorum rakamı ama amiyan tabirle defalarca deldik.
Hı hı hı.
Kimsenin de gıkı çıkmadı. Çıksa ne olacak? Elimizde hukuken yaptırım gücü yok ki. Şimdi sıkıntımız bu. Birincisi. İki, e, şu süreç olayı tamamen anayasayı Değiştirmek için sayısal destek bulma olayı. Çünkü öyle bir anayasa yaptılar ki aslında A K P de kendi kurduğu tuzağa düştü. Yani elli artı bir oy lazım olduğuna göre herkes herkesle tabiri caizse can ciğer olmak zorunda. Cumhuriyet Halk Partisi'nde o komisyonda çok gönüllü olarak bulunduğuna inanmıyorum. Ama diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi, ben seçim kazanmak için işte şu oylara da ihtiyacım var, bu oylara da ihtiyacım var.
Hı hı.
Çünkü benim oylarım alttan topla, üstten topla tek başına hiçbir şey yetmiyor.
Sistemde ufak oynamalar gündeme getirebilir mi AK Parti ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Vallahi ufak, büyük hepsi gelecek.
Hmm.
Çünkü Erdoğan'ın kendini yeniden seçtirmekten başka çaresi yok. Bunu ben bir hukukçu olarak söylüyorum. O kadar çok suça bulaştıklarına dair iddialar var ki yani Cumhurbaşkanı Erdoğan için bizzat demesem bile, yani herhangi bir çekincemden değil. A K P'de şurada burada müteahhidinden işte siyasetçisinden memuruna kadar yani görüyoruz bunları da, belediyelere kadar. İktidarda A K P kalmak zorunda. İktidardan kalktığı anda hani bugün mesela Cumhuriyet Halk Partili belediyelere davalar açılıyor. E yarın iktidarı diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi ve bileşenleri aldı. E onlar hukuka biz daha saygılı olacağız diyorlar. Hukuka saygılı olurlarsa Cumhuriyet Savcıları da Cumhuriyet adına bir sürü kişi hakkında kovuşturma yapıp, e, soruşturma yapıp kovuşturmaya dava açmak zorunda kalırlar. Sadece kamu ihale kanununa aykırılıktan dolayı herhalde bu ülkede elli bin dava filan açılır tahminim. Bakın fazlası vardır, azı yoktur. Yani A K P'nin koltuktan kalkma şansı yoktur. Bu şartlar altında koltuktan kalkma şansı yoksa iktidarı devam ettirmek için her türlü, tırnak içinde söylüyorum, kanun, hukuk ne lazımsa yapıp ya da ittifak yapıp bu süreci gidebildiği yere kadar götürecekler. Başka şansı yok. Onun için önümüzdeki dönem çok daha zor olacak. Yani öyle ya da böyle, hani tabiri caizse ben bu maçı almak zorundayım'a dönünce hani gerçekten maçı oynamak çok zor oluyor. Ee, inşallah aklı selim galip gelir ülkede.